Ölmeden önce insan ahiretle ilgili bir şey görür mü? Hazreti Ali diyor ki, Hazreti Ali yemin ediyor. Allah'a yemin ederim ki kul bu dünyadan çıkmadan vallahi gideceği yer kendisine gösterilir dedi Hazreti Ali. Allah'a yemin ediyorum ki kulun gideceği yeri Allah kendine gösterir dedi. Yani ölüm üstüne hak olduğunda artık dönüşü yok. Dünya ile irtibatı kesilmiş. Kuru bir hırıltı kalıyor ya bazen. Tam ölecek adam. Gösterir diyor Allah. Bazı dikkat ederseniz ilaçlardan milaçlardan adamın yüzü mosmor oluyor. Adamı zaten aylardır kortizonlarla, efendim ilaçlarla, serumlarla yaşatmışlar. Diyor ki babamın diyor yüzü diyor mor olmuştu hocam diyor. Mosmor kötü mü diyor. Kardeşlerim, ölünün nereye gideceğini Allah ölüye gösterir. Ölecek olana, sana bana göstermez. O zaman imtihanın özelliği kalmaz. O zaman bir imtihan olmaz bu iş. Onun için Allah o canını teslim edecek, ruhunu teslim edecek olana Rabbim gösterir. Azrail, ölüm meleği, cenazenin o ruhunu alıp giderken ev halkı ağlar. İmam Gazali Hazretleri diyor ki, ev halkı ağlar, dövünmeye başlar. İşte anasına, babasına, oğluna yanar, tutuşur, ağzından ileri geri, iyi, kötü laflar çıkar. Azrail bazı evlere geri döner diyor. Azrail, ölüm meleği bazı evlere geri döner. Der ki o ölü çıkan evdekilere, biz onu duyuyor muyuz? Duymuyoruz. Ölüsü olan ev halkına der ki Azrail, ben sizin cenazenizin ne ömrünü kısalttım, ne rızkını yedim. Size kötülük eden ben değilim ki bana lanet okuyorsunuz. Ben size bir kötülük etmedim. Ben bilakis Allah'ın bana emrettiği bir işi yaptım. Nasıl siz oruç tuttuğunuzda görevinizi yapıyorsunuz? Sabah namazına kalktığınızda ibadetinizi yapıyorsunuz. Ben de vakti gelenin canını almak benim ibadetim. Benim görevim bu. Allah bana böyle bir görev vermiş. Bana lanet okumayın. Ben sizin ömrünüzü falan kısaltmadım. Şimdi ağlayın. Şimdi bağırın çağırın. Bu eve bir daha geleceğim dedi.
Soluk alıp veren her birinizi vakti geldiğinde vallahi canınızı alacağım. Eğer ben Allah'ın emriyle iş yapmasaydım, bana bu kadar hakaret ettikten sonra sizin hepinizin şimdi canını almam gerekmez miydi? Şimdi hepinizi öldürmem gerekmez miydi? Demek ki bende bir şey yok. Allah bana ömrü biteni, eceli geleni bildiriyor. Ben de gidiyorum onun ruhunu kabz ediyorum. Bana bağırıp çağırmayın. Bu eve bir daha geleceğim. Bu evde can taşıyan herkes vakti gelince can verecek. Bir gün bir adam atın üstünde bir kral gidiyor. Atının üstünde ölen adam. Kral giderken Azrail aleyhisselam atın önüne geçiyor. Diyor ki, dur bakalım ey bu toprakların kralı. Kral sağındaki solundaki korumalara bakıyor. Bu kim bu meczup diyor. Bu deliyi kim benim atım önüne çıkardı? Niye müsaade ettiniz filan deyince diyor ki bak, otur oturduğun yerde. Beni şu anda senden başka kimse görmüyor. Senin korumaların filan beni görmüyor. Otur oturduğun yerde. Sen kimsin diyor. Aşağı eğil, sana kim olduğumu söyleyeyim dedi. Atın üstünde adam şöyle aşağı eğildi, ben Azrail'im dedi. Ben Azrail'im deyince adamın bütün kimya gitti. Beni kimse göremez diyor burada diyor. Sen diyor beni görüyorsun ama senin pilin bitti diyor. Seni alıp götüreceğim şimdi. Kral o anda hani ölümü görünce insanın içine pişmanlık gelmez mi? Mesela bir suç işlediğimizde mahkemeden bir kağıt gelince içimize bir pişmanlık düşmez mi? Keşke şu suçu işlemeseydim. Tüh. Filan. Aha şimdi mahkemeye çıkacağız, bir sürü hapis alacağız filan. Allah korusun. Peki kral da pişman olmuş. Diyor ki Azrail'e, ey ölüm meleği, Allah aşkına ne olur müsaade et. Ben çok zulmettim. Ben çok kötülük ettim. Bir sürü de mal mülk biriktirdim. Milletten çalarak, çırparak. Bir sürü para, pul, mal, mülk, han, hamam, tarla, bağ, bir sürü şey kaptım. Vallahi şimdi pişmanım sen geldiğine göre. Müsaade et. Vallahi diyor hepsini diyor dağıtacağım diyor. Ne çoluğuma ne çocuğuma hakkım olmayarak aldığım her şeyi dağıtacağım. Biraz da diyor bugün diyor abdest alayım, biraz ibadet edeyim de son nefesimde abdest öleyim diyor. Azrail diyor ki o bitti.
Allah bana filanca kralın ruhunu atının üstünde al dedi. Atının üstünde öleceksin diyor. Azrail aleyhisselam adamın boğazından elini sokuyor, canını aldığı gibi çıkıyor. Kral pat diye düşüyor tabii. Azrail aleyhisselam adamı öldürünce, canını alınca yanındaki vezirler, herkesin bir hesabı var tabii. Yalandan ağlayanlar, sızlayanlar falan filan. Azrail dönüyor diyor ki, şunların haline şaşarım diyor. 3 gün sonra onlar da ölecek. Adamdan ibret alacaklarına malını paylaşmaya çalışıyorlar. Siz de öleceksiniz diyor. Sizi de gelip alacağım diyor. Azrail aleyhisselam aynı şehirde bir Allah dostu, bir veli, bir salih, fakir bir gariban. Onun yanına gidiyor. Kimi kimsesi olmayan, küçük bir kulübede fakir bir hayat yaşayan salih bir Müslüman. Kapıyı çalıyor. Selam aleyküm, aleyküm selam. Çayın var mı diyor. Var. Hani biz deriz ya. Öylesine söylüyorum. Çayın var mı? Var. İki bardak içek diyor. Adam diyor ki Azrail'i bilmiyor. Ya sen çok iyi bir adama benziyorsun diyor. Tipin çok hoş diyor, yani bana ferahlık verdi diyor. Adımı duysan diyor yine beni sever miydin diyor. Vallahi Allah sana bir nur vermiş diyor. Adın Azrail olsa yine severim diyor. Azrail'im diyor. <laughs> Azrail'im diyor. Hoş geldin diyor. Hoş geldin. Kaç yıldır bugünü bekliyordum diyor. Dünyanın hiçbir tadı tuzu kalmadı diyor. Vallahi iyiler göçtü gittiler. Allah'ın Resulü ahiret yurdunda. Sahabe efendilerimiz ahiret yurdunda. Allah'ın nebileri, peygamberleri ahiret yurdunda. Vallahi şu dünyada ahirettekilerden daha çok sevdiğim kimse kalmadı diyor. Daha çok sevdiklerim öbür tarafta. Seni çoktandır bekliyordum diyor. Hoş geldin diyor. Azrail aleyhisselam onun da ruhunu alıyor, çıkıyor. Tabii bunun parası pulu yok ya, malı mülkü yok ya o atının üstünde ölen kral gibi. Gelenler işte bir Müslümanın cenazesini kaldırmak için böyle 3-5 kişi diyor ki, eğer diyor şu adamın cenazesine katılmanın Allah katında ne büyük bir derece olduğunu bilselerdi, birbirlerini ezerek buna hizmet ederlerdi diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.